Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda erkek bebeğimizin kafasının yapımını göstereceğim. İpim Peria 36 numara, böyle açık ten rengi bir renk. Aynı bu Zeynep bebekteki gibi arkadaşlar. Evet, kafa yapımıyla başlayacağız. Önce sihirli halkamızı yapıyoruz. Tığım 2.0 milimetrelik bir tığ. Evet, sihirli halkamı yapıyorum. İçerisine 6 adet sık iğne dolduruyoruz ilk sıramızda. 5, 6. Evet, sihirli halkamı kapatıyorum. İşaretleyicimizi arkadaşlar buradaki şu en son 6. ilmeğinize takabilirsiniz. Evet. 6. ilmeğime işaretleyicimi taktım. İkinci sıramıza geçiyoruz. İlk sıramızda 6 adet ilmeğimiz oldu. İkinci sıramızda bu 6 adet ilmeğimizin her birinin içerisine ikişer adet sık iğne yapacağız. Yani 6 kez arttırma yapmış olacağız. Sıra sonunda, ikinci sıramızın sonunda toplamda 12 adet ilmeğe ulaşmış olacağız. Evet, sıra sonuna geldim. Üçüncü sıramıza geçeceğiz. Üçüncü sıramızda, evet, burada son arttırmamızı yaptıktan sonra işaretleyicimizi son ilmeğimize takıyoruz. Tekrar diğer sıramıza geçiyoruz. Bir tek örüyorum. Üçüncü sıramda bir arttırma yapıyorum. Bu işlemi bir tek örüp bir diğerine bir arttırma yaparak bu işlemi toplamda 6 defa tekrarlayacağız 3. sıramızda. Sıra sonunda 18 adet ilmeğe ulaşmış olacağız. Evet. Evet, 3. sıramızı da bir tek bir çift örerek tamamladık. Sıra sonunda 18 adet ilmeğimiz oldu. 4. sıramıza geçiyoruz. 1, 2 tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 1, 2 tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. Bu sıramda da 2 tek örüp bir arttırma yaparak bu işlemi yine toplamda 6 defa tekrarlayacağım. Sıra sonunda 24 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 4. sıramızın sonunda.
5. sıramıza geçiyoruz. 5. sıramızda 1, 2, 3 tek ördüm. Bir diğer ilmeğimin içerisine bir arttırma yapıyorum. 5. sıramızda da 3 tek tek örüp bir arttırma yaparak yine bu işlemi 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda toplamda 30 adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, diğer sıramıza geçiyoruz. 6. sıramıza 1, 2, 3 tek tek örüyorum. 4. 4 tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 6. sıramızı da 4 tek örüp bir arttırma yaparak bu işlemi yine 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda toplamda 36 adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, 7. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 7. sıramızı da 5 adet tek tek örüp bir arttırma yaparak bu işlemi yine 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 42 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 8. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 8. sıramızda da 6 adet ilmeğimizi tek tek örüp bir arttırma yapma işlemini 6 kez yine tekrarlayacağız. Sıra sonunda 48 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 9. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9. sıramızda 7 adet tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Yine bu işlemi, yani 7 tek örüp bir arttırma işlemini bu sıramızda da 6 kez tekrarlayacağız. 9. sıramızın sonunda 54 adet ilmeğimiz olmuş olacak. 10. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. 10. sıramızı da 8 adet ilmeğimizi tek tek örüp bir arttırma yaparak bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonunda 60 adet ilmeğimiz olmuş olacak.
Evet, 11. sıramıza geçiyoruz. 11. sıramızda tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 adet tek ördüm. Bir diğer ilmeğimin içerisine bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da 9 tek örüp bir arttırma işlemini 6 kez yine tekrarlayacağız. Sıra sonunda 66 adet ilmeğimiz olmuş olacak 11. sıramızın sonunda. Evet, 12. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 12. sıramızda da 10 tek örüp bir arttırma işlemini yine 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 72 adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, 72 adet ilmeğe ulaştıktan sonra 25. sıramız da dahil olmak üzere 72 adet ilmeğimizi 13 sıra düz bir şekilde öreceğiz. 13 sıra boyunca. Evet, 25. sıramızda dahil 72 adet ilmeğimizi 13 sıra düz bir şekilde ördüm. 26. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. 26. sıramızda da arkadaşlar 11 tek örüp bir arttırma işlemini toplamda 6 kez tekrarlayacağız. Evet, 26. sıramızı 11 tek bir arttırma olarak tamamladık. Sıra sonunda 78 adet ilmeğimiz olmuş oldu. 27. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tek ördüm, bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da 12 tek örüp bir arttırma yaparak bu işlemi toplamda 6 kez tekrarlayacağız.
27. sıramızı da 12 tek bir arttırma yaparak tamamladık. Sıra sonunda 84 adet ilmeğimiz olmuş oldu. 27. sıramızın sonunda gözlerimizi takacağız. 14 milimetrelik gözlerimiz var arkadaşlar. Gözlerimizi şöyle 24 ve 25. sıralara şöyle onar sık iğne arayla takacağız. Evet, 24 ve 25. sıralarımızın arasına 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 ve hatta 11 sık iğne boşluk bırakabilirsiniz. 10 ya da 11. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. 11 adet bıraktım ben. Evet, diğer gözümü de takıyorum. Kilitlerini takıyoruz arkasına gözlerimizin. Evet, gözlerimizi bu şekilde taktık. Kilitlerini de taktım. 84 adet ilmeğimizi arkadaşlar 4 sıra düz bir şekilde örüyoruz. Yani 28, 29, 30 ve 31. sıralarımızı hiç arttırma ya da azaltma yapmadan 4 sıra düz bir şekilde örelim. Evet, 32. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 adet tek tek ördüm. Hemen şu öndeki iki tane ilmeğimi alarak 2 adet sık iğnemin bir azaltma yapıyorum. 32. sıramız arkadaşlar 12 tek bir azaltma yapma işlemini 6 kez daha 5 kez daha tekrarlayacağız. Yani toplamda 6 defa yapmış olacağız. Sıramızın sonunda 78 adet ilmeğimiz kalmış olacak.
Evet, 32. sıramızı tamamladık. 33. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 adet tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. 30. sıramızı da 11 adet tek tek örüp bir azaltma yaparak yine bu işlemi toplamda 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 72 adet ilmeğimiz kalmış olacak.
Evet, 34. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tek örüp bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da 10 adet tek tek örüp bir azaltma yaparak bu işlemi yine 6 defa tekrarlayacağız. Sıra sonunda 66 adet ilmeğimiz kalmış olacak. 35. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. 35. sıramızda da 9 tek örüp bir azaltma işlemini toplamda yine 6 kez tekrar. Evet, 35. sıramızda 9 tek bir azaltma işlemini 6 kez tekrarladıktan sonra sıra sonunda 60 adet ilmeğimiz kalmış olacak. 36. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Evet, 8 tek örüp bir azaltma işlemini toplamda 6 kez yine tekrarlayacağız 36. sıramızda. Sıra sonunda 54 adet ilmeğimiz kalmış olacak. 37. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da 7 tek örüp bir azaltma yaparak bu işlemi toplamda 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 48 adet ilmeğimiz kalmış olacak. 38. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da 6 tek örüp bir azaltma yapma işlemini yine 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 42 adet ilmeğimiz kalmış olacak.
39. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Evet, bu sıramızda da 5 adet tek tek örüp bir azaltma yapma işlemini toplamda 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 36 adet ilmeğimiz kalmış olacak. Evet, 36 adet ilmeğimiz kaldıktan sonra burada kafaya bir miktar elyaf dolduracağım. Sadece şöyle tepe kısmına doğru dolduruyorum arkadaşlar şu an. Yani yanaklara doğru falan gitmeyeceğim. Sadece kafanın şu üst, şu kısım, elimle tuttuğum kısma doğru yiterek iyice dolduruyorum. Orantılı bir şekilde doldurun. Yani hani bir tarafı düşük, şöyle bakın. Mesela eksik olan yerler varsa oraya doğru itebilirsiniz. Evet, kafanın üst kısmını tamamen doldurdum. Evet, 40. sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4 tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da 4 tek örüp bir azaltma işlemini toplamda 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 30 adet ilmeğimiz kalmış olacak. 41. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3. 3 adet tek tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. 41. sıramızda da bu şekilde 3 tek bir azaltma işlemini 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 24 adet ilmeğimiz kalmış olacak. 42. sıramıza geçiyoruz. 1, 2 tek örüyorum. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da bu işlemi toplamda 6 kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda 18 adet ilmeğimiz kalmış olacak.
Evet, 18 adet ilmeğimiz kaldıktan sonra şöyle ilmek kaydırma yaparak kapatıyorum. 2 zincir çekip ipimi keseceğim ve kafayı bitireceğiz. Evet, kafayı bu şekilde bitirdikten sonra bir miktar daha elyaf. Bu defa arkadaşlar şöyle yanak kısımlarına doğru bir miktar elyaf dolduracağım. Bir makas yardımıyla ya da başka bir aletle şöyle arkadaşlar yanaklara doğru bakın. Düz, yani makası şöyle dik tutmuyorum. Şöyle yan tutuyorum bakın. Şöyle yanak kısımlarına doğru hafifçe dolduracağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar bakın kafayı çok aşırı böyle semsert doldurmadım. Çok aşırı gevşek de değil. Normal bir şekilde doldurdum bakın. Şöyle biraz baskı uyguluyorum elimle ama çok şey değil, çok sert değil. Şöyle iki kat amigurumi iplerinden iki kat ayırarak kahverengi ipimle ip tak. Evet arkadaşlar, bu şekilde kiprik yapımını göstereceğim. Şöyle boğazdan giriyorum. Şöyle gözün yan tarafından biraz aşağıdan bakın. Çok yukarıda değil çıktığım nokta. Şöyle buradan çıkacağız. Şöyle üstten, yandan bir yerden aynı hizadan şöyle şuradan tekrar gözün yan tarafından çıkıyorum. Tekrar bir sıra üst kısımdan şöyle tekrar batıp gözün yan kısmından çıkacağım. Kirpiklerimin şöyle ara kısmından geçip alt kısmından tekrar gözün alt kısmına ipimi takacağım. Evet, bu şekilde tekrar boğazdan çıkacağım batıp diğer ipimle ikisini birbirine bağlayacağım. Diğer gözümüz de yine aynı şekilde. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar ten rengi ipimle iki kat ipimi taktım. Yüz şekillendirme yapacağız. Şöyle kafamızın arka kısmından boşluk, yani iplerime batmadan giriyorum. Şöyle gözün üst kısmından bir noktadan çıkacağım. Hemen gözün yan tarafına doğru.
Evet. Tekrar hemen gözün yan kısmından tekrar giriş yapıyorum. Bakın birazcık yan sadece. Tekrar arkadan bir noktadan şöyle iplerimize batmadan boşluk bir yerden çıkış yapacağım. Tekrar aynı noktadan, yani çıktığım noktadan tekrar giriş yapıyorum. Ve diğer gözümün üst kısmından şöyle yandan bir gir çıkış yapacağım tekrar. Tekrar şöyle hafifçe yandan girip ilk girdiğim noktadaki ipimle aynı yerden çıkış yapacağım. İpime batmadan çıkmaya çalışıyorum. Evet. Bu şekilde. Burada iplerimizi birbirine sıkıca bağlayacağız. Şöyle hafifçe bastırıyorum gözlere. Çok değil. İpimi bağlayıp kesip içe doğru çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın işaretleyiciyle ben ağzımızın yerini şöyle deneme yaparak ayarladım. Şöyle göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra saydıktan sonra arkadaşlar buradaki boşluk bir yere takın. 7 ve 8. sıraların arasına taktım ben. 7 ve 6. sıraların arasına, affedersiniz. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane saydım ve hemen buraya taktım. Yerlerini siz kendiniz ayarlayın. Şu anda hani benim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet arasında sık iğne boşluğu var. Bu şekilde ağzımızın yerini ayarlamasını yaptım. Şöyle yine aynı ten renginden iki kat ipimi taktım. Şöyle iğnemi çıkartacağım. Hemen şöyle aynı ilmeğin yan kısmından çıkıyorum. Çok sert bir ifade yapmayacağız arkadaşlar. Hemen yan tarafından tekrar iğnemi giriyorum. Hemen yan kısmından batıp şöyle gözümüzün yan kısmından çıkacağım ama şöyle elyafların altından geçirerek şöyle batarak gözümüzün yan kısmından çıkıyorum bir noktadan. Evet. Tekrar biraz aşağı kısımdan tekrar geçip tekrar şöyle elyafların altından geçerek tekrar aynı noktadan ipimin yan kısmından çıkıyorum. Şöyle bir miktar çektireceğim. Evet. Tekrar aynı noktanın yan kısmından girip gözün biraz yan kısmından tekrar çıkış yapıyorum.
Evet, birazcık yan kısımdan batıp diğer göze geçeceğim. Evet, yan kısımdan tekrar çıkıyorum. Tekrar biraz alt kısmından batıp diğer iğnemin olduğu ilmeğimin yan kısmından şöyle elyafların altından hafifçe geçirerek iğnemi takmış olduğum kısımdan çıkacağım. Tekrar batıyorum. Aynı ilmeğimin yan kısmından şöyle elyafların altından geçerek şöyle gözümün yan kısmından tekrar çıkış yapacağım. Tekrar biraz aşağı kısımdan batıp tekrar şöyle ipimin şöyle alttan geçerek tekrar dudağın yan kısmından tekrar çıkış yapıyorum. Ve tekrar hemen yandan batıp boyundan çıkacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde iplerimizi bir miktar çekerek şöyle yüze şekil vereceğiz. Evet. Bu şekilde. Şöyle gözlerimizin yerlerini biraz daha ayarlayalım. Evet arkadaşlar, burnumuzun yerini belirledim. Benim altta bir miktar ipim kalmıştı. 2 kat ten rengiyle bunu kullanacağım. Şöyle dudakların hizasından, yani dudakların sırasının üzerinden 3, 6, 7, 8. Tam bu kısma 3 sık iğne arayla, hatta 4 sık iğne arayla bu şekilde yapacağım. Şöyle iğnemin birini çıkartıyorum. Diğerini de çıkardım. Hemen hemen 3 sık iğne gibi bir şey arkadaşlar. Orantılı bir şekilde şöyle burnumuzu buraya dikerek yapacağız. Evet, ipim 2 kat. Şöyle bir kez daha geçeceğim. Ve boyundan çıkacağım.
Evet, burnumuz bu şekilde. Evet, kaşları yapacağız. Kahverengi ipimizi taktık. Şöyle arkadaşlar, kipriklerimizin hizasından iki sıra üzerinden çıkacağım. Bakın tam kipriğimin bitim hizasından. Şöyle. Tekrar buradan 1, 2, 3. sıramdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sık iğne sayarak 1, 2, 3, 3, 6 ve 7. Evet, şuraya batacağım. Tekrar orantılı bir şekilde diğer kaşımızın hizasından çıkacağım. Yine aynı şekilde 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 3, 6, 7. Evet, şöyle aynı hizadan alttan batıp çıkıyorum. Evet, kaşlarımız bu şekilde. Evet, dudağı için şöyle ben turuncu kullanacağım. Zeynep Bebek'te gördüğünüz gibi pembe kullanmıştım. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Burun için isterseniz Zeynep Bebek'in burnunun birebir aynısını yapıp dikebilirsiniz. Hani bu burnu belki istemeyebilirsiniz ama ben bu kez farklı bir burun olsun istedim. Evet, şöyle iki kat kiremit renginden dudaklar için kullanacağım. Yani erkek çocuk olduğu için pembe olmasını istemedim. Şöyle diğer dudağımın giriş yerinden girip şöyle düz bir şekilde ipimi tutarak çıkartacağım. Tekrar bir kat daha yapacağım. Şöyle alt kısmından ipimi tutuyorum. Tekrar boyundan çıkıp iplerimi birbirine bağlayıp keseceğim. Evet, bu şekilde erkek bebeğimizin yüzü.